Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuncu logosu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Canva'ya girelim, Canva uygulamasına. Gamer logosu yapacağız. Arkadaşlar bu açılana kadar siz de abone olup like atarsanız güzel olur. Evet. Canva'ya girdikten sonra logoya tıklayalım. Tasarım oluşturun, logo. Bu YouTube'a yeni başlayanlar için ilk önce logo olmadan tabi YouTube kanalı olmaz. O yüzden ilk başlarda logo yapıyoruz. Evet, oyuncu logosu olduğu için birazdan burada kategori seçeceğim. Evet, buraya tıklıyoruz. Oyun logosu diyor gördüğünüz gibi. Tıklayalım. Evet, burada bir sürü logo var. Evet. Ben buradan mesela hangisini seçelim? Ben bunu seçiyorum. Evet, o açılsın. Evet, açılıyor. Arkadaşlar artık logo yapmak çok kolay. Yani çok basit. Bu videoyu izliyorsanız zaten bilmiyorsunuzdur. Bu videodan sonra rahat bir şekilde logo yapacaksınız. Evet, hadi açıl. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Logo kalacak. Ben de sizde de kalsın. Evet, şurada yazıyı değiştirelim. Ben kendi adımı yazıyorum. Siz kanalınızın adı neyse onu yazın. İster böyle yapın, ister yan yazın. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Rengini buradan seçebilirsiniz. Ben başka renk seçeceğim. Ne seçelim? Evet. Ben sarı seçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi logo yapmak çok kolaydı. Basit bir şekilde bir logo yaptık.
Sadece istediğiniz yazıyı değiştirin. İsterseniz yerini oynatın. Gördüğünüz gibi yerini siz ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi logoyu yaptıktan sonra nasıl telefonunuza kaydedebilirsiniz? Android'e kaydedebilirsiniz, onu göstereceğim. Yukarıda bir upload ve download bir butonları bulunuyor. Şurada bulunan download butonuna tıklayalım. Beyaz, mavi olan değil, beyaz olanı tıklıyoruz. Evet, tasarımımız hazırlanıyor diyor. Hızlı bir şekilde birazdan hazırlanıyor diyecek. Bitecek yani. Evet, bitti, bu kadardı arkadaşlar. Galeriye kaydedildi artık. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.